Kardeşim Beyoğlu'nun ortasında neresi romantik şimdi bunun ya?
E, böyle aşklar mı kaldı?
Beyoğlu'nda evlenme teklif etmeyeni dövüyorlar zaten.
Hadi git dükkana bak. Kim lan Hasan?
E, size anlatayım efendim görüntüyü. E, Barış Murat Yağcı Nisa'ya İstiklal Caddesi'nin ortasında bir evlenme teklifi ediyor. Neden, nasıl ve niçin bu zamanda birazdan onlara da gireceğiz. Az önce araya gitmeden evvel ekranlarınıza getirmiştik. Barış Murat Yağcı İstiklal Caddesi'nin ortasında Survivor'da tanışıp sonrasında aşk yaşamaya başladığı Nisa'ya evlenme teklifinde bulundu. Bu bir P R mı konusu geldi. Çünkü böyle iddialar da var.
Böyle şeylerle gelin.
Ama büyük de bir aşk olduğu da söyleniyor.
Böyle şeyler.
Bana hiç çok yaratıcı gelmedi yani. Onlardan daha efektif şeyler beklerdim yani.
Ama ne güzel romantik çocuk bu zamanda kimi İstiklal'in ortasında?
Evet, o romantizm benim içimi bir titretti yani.
Değil mi yani?
Vallahi hoşuma gitti yani.
Ya kardeşim Beyoğlu'nun ortasında neresi romantik şimdi bunun ya?
E böyle aşklar mı
Hayda.
Beyoğlu'nda evlenme teklif etmeyeni dövüyorlar zaten ya.
kaldı?
Ben size bir şey söyleyeyim mi? Ee, ben böyle abartılı evlenme tekliflerini,
Değil mi sonu?
Abartı mı bu?
abar... Ya kardeş,
Ya gerçekten abartım yani.
arkadaşım bak ben size bir şey söyleyeyim mi? Bugün e, yorumladığınız magazinsel hayatların, bugün yorumladığınız magazinsel hayatlara bakın. Hep sonradan hüsranla abartılı olan, kocam bana böyle doğum günü
Hüsran.
Magazinel olmayanların hüsransız mı olduğunu düşünüyorsunuz?
partisi yaptı. Aynen geleceğim oraya. Aynı şekilde özel genel halka bakıyorsun. Ay kocası ona kocaman kalpler şunlar bunlar.
Peki.
Büyük aşklar sessiz sedasız yaşar.
Sız yaş.
Peki.